Kayseri'de askeri eğitim uçağı düştü. Milli Savunma Bakanlığı iki pilotun şehit olduğunu duyurdu. Ayrıntılar için hemen Ankara'ya bir dönelim. Özden Erkuş notlarıyla karşımızda. Özden.
Kaza sabah saatlerinde gerçekleşti. Önce enkaza ulaşıldı, ardından da kötü haber geldi ve Kayseri'de düşen eğitim uçağında bulunan iki pilotun şehit olduğu Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklandı. İlk bilgiler haber ajanslarına düşmüştü. Sonrasında da olay yerine, yani kazanın gerçekleştiği noktaya ilişkin ilk görüntüler de haber merkezlerine ulaşmaya başladı. Sonrasında ilk açıklamada Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. O açıklamada Kayseri 12. Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'ndan eğitim için kalkan SF-260D tipi bir eğitim uçağının henüz bilinmeyen bir nedenle kaza kırıma uğradığı belirtildi. Tabii kaza haberinin alınmasıyla birlikte öncelikle arama kurtarma faaliyeti başladı. Bu çerçevede kısa süre içerisinde uçağın düştüğü nokta tespit edildi. Uçağın Kayseri şehir merkezinin hemen dışında bulunan Hasanarpa Mahallesi yakınlarında bir tarım arazisine düştüğü öğrenildi ve olay yerine çok sayıda arama kurtarma ekibi, çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazanın ardından kaydedilen ilk görüntülerde uçağın özellikle kokpit bölümünün ağır hasar aldığı ve o noktada yangın çıktığı da anlaşıldı ve hemen yangının söndürülmesi için itfaiye ekipleri ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. O ilk müdahaleden sonra ise az önce de belirttiğimiz gibi o kötü haber geldi. İki pilotun şehit olduğu tespiti yapıldı. Ardından da Milli Savunma Bakanlığı'ndan bu yönde bir açıklama daha yapıldı ve uçakta bulunan iki pilotun şehit olduğu bilgisi kamuoyuyla da paylaşıldı. SF-260T tipi eğitim uçakları Türk Hava Kuvvetleri'nde başlangıç uçuş eğitimi için kullanılan uçaklar. Bunu hemen belirtelim. Aslına bakılırsa Çiğli'deki hava eğitim üssünde bulunan, konuşlu bulunan uçaklar bunlar. Ve o uçaklar genellikle bir pilot, öğretmen pilot ve bir öğrenci pilotla birlikte havalanıyor ve temel eğitim uçuşları da bu şekilde gerçekleştiriliyor. Bunun da altını çizelim. Tabii 2018 yılında yine benzer şekilde SF-260D tipi bir uçak Çiğli'den havalandıktan kısa süre sonra yine bir eğitim uçuşu sırasında kaza kırıma uğramış ve o kazada da tıpkı bugün olduğu gibi iki pilot hayatını kaybetmişti, şehit olmuştu. O kazadan sonra 6 yıl sonra bir kez daha benzer şekilde aynı uçak bir kaza kırıma uğradı ve iki pilot daha şehit oldu. Şehit olan pilotların kimlikleri henüz açıklanmadı Milli Savunma Bakanlığı tarafından. Bu bilgiyi de paylaşalım. Ama bu kaza neden gerçekleşti? Elbette incelemeler devam ediyor. Bir pilotaj hatası mı yoksa bir teknik arıza mı? Buna ilişkin kaza kırım ekibinin çalışmalarının devam ettiğini belirtelim. Bir kere daha altını çizelim. Kayseri'den kalkan Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir eğitim uçağı SF-260D eğitim uçağı kalkıştan kısa süre sonra Kayseri yakınlarında bir tarım arazisine düştü ve bu kazada iki pilot şehit oldu.